Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba. Memleket Hikayeleri kanalımıza hoş geldiniz. Aksaray'da, Aksaray merkezinde Eğri Minare yanındayız. Çok defa Aksaray'a geldim ama burayı görmek nasip değildi. Şimdi burayı gezeceğiz. Aksaray Belediyesi Çerdiğin Mahallesi. Aksaray Selçuklu'dan bakiye bize e, ismiyle müsemma zamanında bir Selçuklu sarayının inşa edildiği, Selçuklu'nun yönetildiği mübarek topraklardayız. Tabi Türk olunca, Selçuklu olunca bizim için pek bir ehemmiyetli. Kızıl Minare Camii diyor tabi. İşte görüyoruz arkadaşlar. Buradan da ifade edelim. Ne kadar gösterebiliyorum. Hem çekip hem konuşmak da benim için kolay olmuyor. Tabi eski adamız biz, eski kafa. Ne yazıyor? Kızıl Minare diyor işte. Şimdi herkesin kırmızı dediği kelime Türkçe'de kızıl. Ve renginden dolayı halkımız buna kızıl demiş. Doğru bir ifade. Kızıl Minare Camii. Caminin yeni olduğu çok açık belli. Camimiz kapalı. bin iki yüz yirmi bir bin iki yüz otuz altı. Belli ki yanında büyük bir cami vardı. Tarihi cami. Şu taraf Nevşehir yolu. Nevşehir'e giden yol. Şöyle Ankara'dan gelen yol. Ve şimdi de şu tarafta bizim Konya tarafı. Eğri minare çünkü eğrilmiş. Ee, destekleniyor şu anda, bağlanmış halatlarla geriden. Çevresine de bir tedbir alınmış. İşlemesi var. Tek şerefeli ve tek minare. Şimdi köylerde bile iki minareli, dört minareli cami görüp şaşırıyoruz. Şaşırmakta haklıyız çünkü evvelden iki minareli bir cami için dahi zamanın yöneticisinden, sultandan müsaade alınırdı.
Şimdi böyle bir müsaadeye gerek var mı bilmiyorum ama ben geriden almak için yürüyorum. Her yerde iki minareli, dört minareli camilerimizi görebilirsiniz. Eser hem tarihi itibariyle hem mimarisi itibariyle hem de rengi itibariyle Selçuklu eseri. Buradan da rahmetler olsun Selçuklu Devleti kurucularımıza. İnşallah bayramdan sonra İran'a gideceğiz ve orada da Selçuklu eserlerini belgeleyeceğiz. Hem fotoğraflayacağız hem de video alacağız. Arkadaşlar, daha çok kişiye bu videonun ve bunun gibi videoların ulaşmasını istiyorsanız beğenin, sayfamıza abone olun ve yorum yazın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.